Herkese merhabalar. Rusya hava savunmasına çok ağır darbe vurdu Ukrayna. Biliyorsunuz karada Rusya'nın üstünlüğü devam ediyor. Avdiivka'nın alınmasından sonra Rusya ilerlemeye devam ediyor. Bazı köyleri veya mezraları aldığını da iddia ediyor Rusya tarafı. Rusya'nın karada çok avantajlı olduğu anlaşılıyor. Yeni silahlar ve mühimmat gelmezse Ukrayna'nın Rusya'yı durdurmasının zorlukları aşikar ortada. Ancak diğer taraftan Ukrayna insan gücü çok fazla gerektirmeyen harika silahlarla bazı sürpriz ataklar yapmaya çalışıyor. İşte Karadeniz'deki Rus gemilerinin vurulması gibi veyahut da Rus uçaklarının vurulması gibi. Bu konuda çok ciddi kazanımlar sağlayıp karadaki başarısızlığını Ukrayna dengelemek istiyor. Bu bağlamda geçtiğimiz Cuma günü Ukrayna sürpriz bir başarı kazandı. Neydi o? Rusya'ya ait A-50 radar uçağını düşürmeyi başardılar. 330 milyon dolarlık bir uçak olduğu söyleniyor bu uçağın. A-50 radar uçağının düşürülmesi neden önemli? Yani bunun için başlı başına program yapmaya gerek var mıydı? Efendim A-50 radar uçağı gerçekten çok önemli. Amerikalılar bu AWACS tarzı bir uçak, casus uçak, dinleme uçağı, radar uçağı gibi isimlendirebilirsiniz. Bu uçaklar çok büyük. Biraz hantal uçaklar, yavaş da uçuyorlar ama içlerinde müthiş donanımlar var. O yüzden 330 milyon dolar, yani ne diyelim çeyrek milyar dolardan daha fazla, yarım milyar dolara yakın bir ederi var içindeki makinalardan dolayı. Bu uçaklar sayesinde çok geniş bir alanı tarayabiliyorsunuz. O alanda ne kadar füze var, uçak var, bunların İHA var, bunların hepsini tarayabiliyorsunuz. Merkezinizi bilgilendiriyorsunuz. Böylece düşman hava sahasının temiz olup olmadığını, düşman olup olmadığını tespit edebiliyorsunuz. Rusya, Ukrayna semalarında ciddi bir hava hakimiyetine sahip. 2 yıldır bu böyleydi. Yani Ukrayna'nın başarısızlığında en önemli etkenlerden bir tanesi budur. Yani Ukrayna'nın kendi gökyüzüne sahip çıkamamasıdır. Bunda uçak eksikliğinin rolü vardır, efendim füze eksikliğinin rolü vardır vesaire vesaire. Ama en önemli etkenlerden bir tanesi Rusya'nın çok etkili A-50 radar uçaklarına sahip olmasıydı. Bunlardan 7-8 tane, bir kaynağa göre 9 tane Rusya'nın elinde olduğu söyleniyor. Ama bunlar 9'u birden yani hareket etmiyordu ve bunların bir kısmı daha modernize edilmiş, daha gelişmiş versiyonlar idi. İşte Ukrayna bunlardan bir tanesini geçtiğimiz cuma günü düşürdü. Biliyorsunuz Ocak ayı içerisinde de Ukrayna bir tane A-50 daha düşürmüştü. Etti 2 tane radar uçağı. A-50'lerden 2 tane düşürmek demek Rusya'ya 600 milyar dolardan fazla, 600 milyon dolardan fazla, 700 milyon dolara yakın bir zarar verdirmek anlamına geliyor. Peki Ukrayna bu uçakları nasıl düşürdü? İki tane birden. Ya gerçekten olağanüstü bir başarı. Bu gözetleme uçaklarında Rusya kaybedince ne oluyor? Ukrayna hava sahasında ciddi bir rahatlama oluyor. Rusya daha zor saldıracak, Ukrayna daha kolay savunma yapabilecek. Eğer Ukrayna bu uçaklardan bir iki tane daha düşürür ise Rusya'nın hava savunma, hava egemenliği tehlikeye düşecek. Ukrayna'ya F-16'lar geldiğinde işin rengi daha da değişebilir. Bu nedenle Ukrayna bunu çok önemsiyor. Şimdi Ukrayna'nın son dönemdeki işte uçak düşürme veyahut da gemi vurma ama özellikle uçak düşürme başarılarının altında Patriotların yattığı söyleniyor. Biliyorsunuz Almanya'dan ve Amerika'dan 3 tane Patriot bataryası var Ukrayna'da. Ancak bu saldırıyı Patriotlar mı yaptı? O konuda tereddütler var. Bir iddia şu: Sovyet döneminden kalma S-200 füzelerinden biriyle bu A-50 uçağının düşürüldüğü söyleniyor. Güya Ukraynalılar modernize etmişler S-200 füzelerini ve onlarla bunu vurmuşlar deniyor. Ama son dönemde şunu belirtmeden geçmeyeceğiz. Patriotların Rus uçaklarına karşı ve füzelerine karşı son derece etkili olduğu anlaşılıyor. Yani Ukrayna'ya bir veya iki tane daha Patriot gelebilir ise savaşın dengesini değiştirme ihtimali oldukça yüksek. A-50 uçağının Rus toprakları üzerinde vurulduğu iddiası var. Krasnodar yakınlarında, Azak Denizi ile Krasnodar arasında düşürüldüğüne dair bir iddia var. Eğer doğruysa savaşın Rusya tarafına taşınması konusunda da çok önemli bir adım atılmış demektir. Ukrayna ne kadar savaşı Rusya topraklarına yayabilirse, Rusya içlerine yayabilirse o kadar başarılı olabilir. Benim başından beri kanaatim budur. Bu arada NATO Genel Sekreteri bir açıklama yaptı ve dedi ki Ukrayna'nın dedi Rusya'yı Rusya topraklarına vurma hakkı var. Bunu daha evvel buna benzer bir açıklama yapmıştı ama bu kadar kuvvetli değildi. NATO diyor ki Ukrayna Rusya'yı Rusya içinde vurabilir. Bu son derece tehlikeli bir açıklama kanaatimce ve bazı NATO üyelerini rahatsız etmiş de olabilir. Neden? Şundan dolayı. Yani şimdi Ukrayna Moskova'yı vurabilir mi? Diyelim Kremlin'i vurdu Ukrayna. Bu onun hakkı mıdır? Eğer onun hakkıysa ve Kremlin'i vurma için kullandığı materyal, silahlar, cephaneler Amerikan yapımıysa veya Fransız yapımıysa bu durumda Rusya'nın Fransa'ya karşı bir karşı saldırı hakkı doğar mı?
Öyle ya, yani ne diyor Amerika, Fransa, işte ne bileyim, al sana füze veriyor. O füzeyle de Rusya toprakları, Rusya'nın içleri vuruluyorsa Rusya'nın bir karşı cevap hakkı doğar mı? Rusya diyor ki evet diyor, karşı cevap hakkı doğar. Son olarak şunları da ifade edelim. Rusya'nın Patriot stoğu bitmek üzere, sona ermek üzere. Ayrıca diğer füze stoklarında da çok ciddi azalmalar var. Dolayısıyla bu uçak düşürme başarıları Ukrayna'nın bir anda kesilebilir. Bu nedenle de Almanya'nın Taurus füzelerine çok ihtiyaç olduğu söyleniyor. İngiltere ve Fransa'nın da Storm Shadow füzelerinin bir an önce gelmemesi halinde Ukrayna'nın bu tür başarıları tekrar etmesinin imkansız hale geleceği ifade ediliyor. Kısacası 2 yılın ardından savaş tüm, tüm sertliğiyle devam ediyor. Uçaklar düşüyor, gemiler batıyor. Tabii insanlar ölüyor. Bunların içerisinde insanlar var. Ekonomiler çok ağır zararlar görüyor. Görünen o ki Avrupa Birliği ülkeleri Ukrayna'ya savaşı kazanacak kadar değil ama savaşın sona ermesini engelleyecek kadar silah ve mühimmat verecekler. Bu arada Amerika imdada yetişirse, yani çıkarsa tasarı, ki şu an itibariyle herhangi bir işaret görünmüyor. Bu durumda savaş devam edecek gibi görünüyor. En az 2024 ve 2025 yılları içerisinde Ukrayna-Rusya savaşının devam edeceğini söylememiz mümkün. Yani Ukrayna'da sürpriz bir kırılma olmaz ise, hatlarda bir çökme olmaz ise Ukrayna bu savaşı kazanamaz ama bu savaşı en az 2 yılda sürdürecek kadar bir çaba gösterebilir. Böyle bir stoğu, böyle bir gücü var. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.